Mezarlık üzerinden pazarlık yapılmasına müsaade etmeyeceğim. İş nereye giderse gitsin. Arkalarında kim olursa olsun. Konunun bütün ana teması bu. Yani hassas ve riskli ve çok rahatsız edici bir konu. Devletin faydasına diye formülü bahane edip formülü istismar etmenin bir anlamı yok. Eğitim alanları sadece orada öğrencilerin yaşadığı yoğun bir alan değil. Deprem zamanlarında depremde zarar gören binalardaki insanların toplanma yerleri. Bu binaların yapımları, projeleri nitelikli olmazsa biz neyi güveneceğiz? Ben şu ana kadar mesleğimde kendime laf söylettirmedim. Bütün yaptığım işler denetlenebilir. Bak bunu yapmayın dedim. Ben bunun peşine düşerim. Oyunun kurallarını kendileri koyuyor. Oyun dışına rahatsızlık veren oyun dışında bırakılıyor ya da kötü işle yüzleştiriliyor. Kendileriyle hareket edenler, kendi isteklerini yerine getirenler oyunun içinde kalıyor. Ama bizim rahatsız olduğumuz konu bir sistemin, bir kamu sisteminin böyle bir iki kişinin elinde geçmesi bizi rahatsız ediyor. Konu nereden başladı? Malumunuz deprem bölgesindeyiz. Depremin hepimizin üzerinde verdiği hasarları, sıkıntıları biliyoruz. Bu yüzden hep nitelikli binalar yapma peşinde gerek mühendisler odası gerek bizler çaba göstermeye gayret ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı illerde güçlendirilmesi gereken ya da yıkılması gereken binalar diye bir ödenek ayırdı. Kendi tespitlerinden, performans testlerinden sonra yıkılmasına ya da güçlendirilmesine karar verilmeye başladı. İşte kriminal olaylar burada başlıyor. Burhaniye Atatürk Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi. Bize gelen proje onaysız bir projeydi. Projede çok fazla deprem perdelerinin çok olduğunu gördük. Aşırı derecede ve donatıların ağır olduğunu gördük. Çok gereksiz bir dirençle karşılaştık. Resmiyete dökelim dedik. Beton değerinin C8 olduğunu, zeminin direncinin de 0,10 olduğunu söyledi. Bunlar çok aşırı derecede düşük değerler. İhalenin projesinin teknik verilerini, bakanlıkça çıkan teknik verileri, kapasite raporları, karot testleri, performans değerlerinin tarafımıza verilmesi. Valilikle bakanlığa atmışlar. Savunmaya geçmişler. Ya ben senden teknik veri istiyorum. Valiliğe atmışlar topu. Valiliğe niye atıyorlar? Çünkü valiliği de uzun süredir kandırıyorlar. Bu dediğimiz grup, bu 2-3 kişilik bu ihale grubu, o yatırım izlemeden de oraya atılan, oraya atılmadı. Kendi görevine gitti ama oradan çıkmıyor. Bizim de daha bilemediğimiz, belki bu soruşturmanın dışında çıkan matruşka gibi iç içe geçmiş işler. Mutlaka çıkacak yani. Bunlarla iyi geçinen, bunların sözünü dinleyenlere yaklaşık maliyetler ayrı hesaplanıyor. Bunlarla ters düşen, bunlarla işte itiraz edenlerin yaklaşık maliyetleri ve proje, kötü projeler onlara veriliyor. Bunların hepsini de ispat ediyoruz zaten. İddialar, benimkiler iddia değil. İddialarımı ispatla gidiyorum. Bunların herhangi bir sorumluluğu yok. Bunlar emekli olup gidecekler, keyfine bakacaklar. Hırsız kim? Müteahhit. Namussuz kim? Müteahhit. Ben ona müsaade etmeyeceğim. Ben bu memlekette mesleğimin itibarla yaptığımı herkes bilir. Ha benimkiler de incelensin zaten. Ben oradan başlıyorum. Varsa kusurumuz çıksın desinler ki bak sen de yanlışmışsın.
Hatırlarsanız geçen sene bu tarihlerde tekrar bir araya gelmiştik. Geçen sene toplanma sebebimiz Milli Eğitim, Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde güçlendirme ihaleleri vardı. Bunlardan bir tanesi de bizim uhdemizde kalan Burhaniye Atatürk Teknik Anadolu Lisesi güçlendirme inşaatıydı. Biz o zaman bu okulun güçlendirmeyle bile dahi kurtulamayacağını kuruma bildirmiştik. Ama kurumdan bir iki kişinin olumsuz davranışları bu ihaleye de yansımıştı. Zaten sonradan valilik bunları emekliliğe sevk etti. Sonra 11 aylık bir süreç yaşadık. Özellikle zemin etüt projesinin yapılmadığı, doğru yapılmadığı, hatta hiç yapılmadığı, projenin bunlara uygun olmadığı bu itirazlarımızı yenilemiştik. Başta valimize çok teşekkür ediyorum. Hassasiyet gösterdi. Yeniden incelemeler başladı. İncelemelerin sonucunda bizim bu o zaman iddia olarak görünen bu açıklamalarımızın gerçek olduğu ortaya çıktı. Bu okulun zemin etüdünün sıvılaşmaya olduğunu ve yıkılması gerektiği raporu sizlere dağıtacağız. Bizi bilen biliyor. Biz yaptığımız her işte doğru yapmaya, idealist davranmaya çalışıyoruz. Buna o zaman da bunu söylediğimizde gerek basın mensubu arkadaşlarımızdan, gerek vatandaşlarımızdan, gerekse bürokratlarımızdan yanımızda olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir riske girmiştik. Tamam, idealist davranıyoruz ama şunu da belirteyim. Biz bu riski de size açıklayayım. Çünkü sadece buraya basın toplantısı yapıp da kamuoyuna paylaşmakla bitmiyor. Eğer ben buradaki sonuçta ben ve şirketim olumsuz olarak karşılaşsaydık şu an biz hem şirketimizi hem geleceğimizi hem de kurumlarla olan ilişkilerimizin sonuna kadar dibe vurmuştuk. Vali Bey bu konuda hassasiyet gösterdi. Bizim yanımızda oldu. İncelemeleri yaptık. Sonuçta okul yıkımına karar verildi. Bunu da sizin aracılığınızla kamuoyuna paylaşmayı bir borç biliyoruz. Ben buradan müteahhit arkadaşlara da şunu seslenmek istiyorum. Özellikle sizin aracılığınızla. Şimdi bazı toplumda bazı mesleklerin hep yakıştırmaları var. Bu medyada da var, müteahhitlikte de var. Mesleğini doğru yapmayan insanlara yakıştırma var. İşte müteahhitlere kimisi hırsız der, kimi gazetecilere başka bir şey der, kimi emlakçısına der. Ama bunların içinde doğru yapanlar da var. İşini, sizin meslekte de işini layıkıyla yapan bir sürü arkadaşımız var. Ben sizin aracılığınızla da şunu söyleyeyim. Bizim KH özellikle kamu müteahhitlerinde devlet fiyat farklarını düzeltme yaptıkça biz aylar önce fiyat farklarına itiraz ettik. Yani piyasa fiyatlarıyla bizim yaptığımız fiyatlar arasında uçurum oldu ama elinden geldiği kadar hükümet fiyatları iyileştirmeye çalıştı. Tamam, altta kaldı, denk getirdi falan, onlar başka bir şey. Ama bir şeyler yaptılar. Buna rağmen halen bizim müteahhit arkadaşlarımızın çoğusu tenzilatlı iş almaya devam ediyor. O zaman biz hükümete ve devlete inandırıcılığımızı kaybediyoruz. Özel sektöre gelince özel sektörde de Geçen de söylemiştim. Bizim müteahhitlik sektörüne aşırı derecede bir sektörel geçiş oldu. Ama burada belediyelerin en hassas davranması gereken şey müteahhitlik belgesini deneyim ve mühendislerden oluşan ve işin başında, kağıt üzerinde durmayan şantiye şeflikleri kağıt üzerinde kalmayıp işin başında duran ve doğru zemin etütlerle hareket edilen bir denetim uygulamasına tabi tutulması lazım. Şimdi her taraf ev, her taraf bina, her taraf orada müteahhit arkadaşlarımızın da bizim kanuni hakkımız. Biz projeye itiraz edebiliriz. İtirazımız noktası projenin olabilirliği açısından olursa, kendi menfaatimiz değil ama. Bunların itiraz etmesini sizin aracınızla da ben tavsiye ediyorum. Çünkü sonuçta zaman gelip geçiyor. İnsanların itibarı, ismi, hani Mehmet Akif Ersoy'un bir sözü var ya işte insan ölür, eseri kalır, eşek ölür, semeri kalır. Bir ahlaki durum. Yani itiraz etmeleri çok doğal ve olması gereken bir şey. Haklısınız, itiraz edilmeyen şeyler de vardır.